Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halı nasıl temizlenir, nasıl beyazlatılır, nasıl böyle ışıl ışıl bakterilerden arındırılır bunları anlatacağım. Öncelikle size hatırlatmam gereken, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, yeni videolardan haberdar olmak için zili de açtıktan sonra şimdi videomu izleyebilirsiniz. Bu güzel sonucu almak için neler yaptım? Bunu sizlerle teker teker paylaşacağım aşamalı olarak. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Başlıyorum. Arkadaşlar şimdi size halımın ilk halini göstermek istiyorum. Halımın ilk hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kızım bayağı kirletti. Daha doğrusu çikolatalı puding döktü. Yaklaşık bir iki saat oluyor dökeli. Ben de aklıma bir fikir geldi. Yani halımı nasıl beyazlatıyorum, içerisindeki lekeleri nasıl çıkartıyorum, bunları da size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi leke içine işlemiş. Bu inatçı lekeleri nasıl çıkartıyoruz hep beraber göreceğiz. Şimdi halı temizlemede kullanacağım malzemelerimi size göstereceğim. Gördüğünüz kabın içerisinde mısır nişastası var. Halımı temizlemeye başlamadan önce mısır nişastasını halımın her tarafına serpeceğim. Mısır nişastası kullanmamın nedeni halının içerisindeki bakterileri, e, bakterileri öldürmesi, halının içerisindeki tozları yukarıya kaldırması. Çünkü mısır nişastası halının en dibine kadar işliyor ve daha iyi bir sonuç almanızı sağlıyor. İlk etapta mısır nişastasıyla başlıyorum. İlk etabım mısır nişastası demiştim. Mısır nişastasını elinizle halınızın her kısmına böyle atın. Mısır nişastası halının en diplerindeki, yani bu içerisinde püsküllerin arasındaki bile tozların hepsini kaldıracaktır. Elinizle bu şekilde ovalayın.
Gördüğünüz gibi iyice ovaladım. Şimdi mısır nişastasını bu şekilde bir on beş dakika bekleteceğim ki içerisindeki diplerine kadar ulaşsın ve içerisindeki tozu kaldırması için bekleyeceğim. Tozu kaldırdıktan sonra da makinayla çekeceğim. Elektrikli süpürgemi çıkarttım. Nişasta bayağı içerisine girmiş. on beş dakikadır bekliyordu. Şimdi elektrikli süpürge yardımıyla süpüreceğim. Daha sonra silme işlemine geçeceğim. Süpürgeyle bir temiz mısır nişastasını çektirdim. Şimdi halı silme işlemine geçiyorum. İçerisine elma sirkesi ve rendelenmiş sabun koymuştum. Yani o kadar da kötü kokmuyor inanın. Ve böyle bir soğan ya da patates filesine ihtiyacınız var. Yani her şey doğal olsun istedim. Size doğal sonuç göstermek istiyorum. Filenizi iyice batırın. Daha sonra halınızı silmeye başlayın. Halımı silmeye başlıyorum. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama açılmaya başladı bile. Yani bir beş saniyede bile açılmaya başlıyor. İnanın siz de güzel bir sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi lekeli kısmı sildim. Halının rengine bakın, bu kısma kadar sildim. Bu tarafı kararmış, kirlenmiş olduğu nasıl belli. Bu tarafın tertemiz olduğu nasıl belli. Yani böyle inatçı puding lekelerini, çay lekelerini hepsine kullanabilirsiniz. Ben çay lekelerinde de kullanıyorum, memnunum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Yani bu kadar doğal bir şeyle yapabilirsiniz. Şimdi halımın diğer tüm kalan kısımlarını da bu şekilde temizleyeceğim.
Zaten o inatçı leke çıktıysa siz de biliyorsunuz ki tüm halım bembeyaz olacak, tertemiz olacak. Halınızı bu şekilde de parlatabilirsiniz. Yani hiç korkmayın, elma sirkesi, bu mısır nişastası, bir de zaten beyaz sabun ne kadar zarar verebilir ki? En doğal temizlik bence. Halımı sildim. Ben şimdi kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra da size son halini göstereceğim. Arasındaki farkı görürsünüz. Halım kurudu sayılır. Yaklaşık bir saat oldu. Göstereyim size. Ben halının tamamını silmedim ki size diğer kısımlarını da gösterdiğimde farkı görmeniz için. Bu kadarı sildiğim kısmıydı. Şimdi size biraz ilerisini göstereyim. Farkı görürsünüz, ton farkını. Görüyor musunuz? Halının rengi nasıl açıldı? Bu kısım hala kararmış bir vaziyette görünüyor. Bu kısım bembeyaz oldu. Tabii nişastanın etkisi, elma sirkesinin ve beyaz sabunun etkisi azımsanmayacak kadar çok. Bakın. Yani ton farkını eminim ki görüyorsunuzdur. Yani şu kısma kadar silmiştim. Bu kısma bakın, bir de bu kısma bakın. Yani bunda bir kandırmaca yok, herhangi bir hile yok. Gözlerinizle görüyorsunuz. Siz de deneyin. Eminim bu en seveceğiniz yöntem olacaktır. Halım bembeyaz oldu.
Halı temizliğim de bu şekildeydi. Ben sonuçtan gayet memnunum. Umarım siz de severek izlemişsinizdir. Lütfen siz de denemeyi ve aşağıda yorumlarda bırakmayı unutmayın. Düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Hepsini merak ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen zilinizi açın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.